Herkese merhabalar sevgili Kova Burcu arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber Eylül ayı açılımımızı yapmak için birlikteyiz. Bu arada arkadaşlarım kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Abone olup beğeni ve yorum yapan arkadaşlarıma da kocaman kocaman teşekkürlerimi ve sevgilerimi gönderiyorum arkadaşlarım. Ee, ayın yedisi itibariyle bakmaya başlayacağız. Bakalım bakalım sevgili Kova Burcu arkadaşlarım. Sevgili Kova Burcu arkadaşlarım Eylül ayında aşk, ilişki, kariyer ve eğitim hayatlarında neler yaşayacaklar ve bizler neler bilmeliyiz? Kova Burcu Eylül ayı aşk, ilişki, kariyer ve eğitim hayatlarında neler olacak ve bizler neler bilmeliyiz? Kova Burcu Eylül ayı. Kova Burcu Eylül ayı. Sevgili Kova Burcu arkadaşlarım Eylül ayında neler yaşayacaklar? Aşk, ilişki bir kart attı. Wow, güzel böyle bir e, güzel arkadaşlıklar, güzel ilişki, tek çatı altında bir mutluluktan söz edebiliriz. Güzel bir ay olacak. E, böyle net duygular içerisinde güzel bir ay olacak. Nasıl derseniz böyle güçlü duygular hissedeceğiz arkadaşlar. Güçlü bir nefret, güçlü bir sevgi, e, güçlü bir e, belki bir gurur yaptığımız bir durum. Hayatımızda keskin kararlar alıp o şekilde yaşayacağımız da bir durum olacak. Evet sevgili Kova burcu arkadaşlarım, Eylül ayında neler yaşayacaklar ve bizler neler bilmeliyiz? Kova burcu Eylül ayı. Kova burcu Eylül ayı. Ayın yedisi itibariyle bakmaya başlayalım arkadaşlar. E, hayatımızın odak noktasında su grubu bir kişilikten bahsedebiliriz. Yengeç, akrep, balık burcu bir kişiyle alakalı gündemlerimiz olacak. E, bu hayatımızdaki özel kişi de olabilir arkadaşlarım. Bazı arkadaşlarım içinse e, böyle evle ilgileneceğimiz, ev tadilatlarıyla ilgileneceğimiz durumlar söz konusu olabilir. Ama hayatımızda su grubu bir insan varsa onunla alakalı gelişmeler. E, bu kişinin şöyle bir özelliği vardır. Duygusaldır. Kararlarını hiçbir şekilde mantıkla almaz. Duygularıyla hareket eder. E, ve duygusallığıyla, böyle anaçlığıyla ön plana çıkar. Evi, yuvası, çoluğu, çocuğu ve eşidir onun dünyası. Onun dışına çıkmaz. E, oldukça fedakar ve gerçekten sizi seviyorsa her halükarda yanınızda olup size destek çıkacak bir kişilikten bahsediyoruz. Ama sevmiyorsa aynı sevgiyi, ilgiyi beklemeyin arkadaşlarım. Evet, ayın sekizine geldiğimizde Kova burcunun kartıdır. Kendimizle ilgili bakım yapacağımız, belki kendimizle ilgileneceğimiz e, durumlar söz konusu olabilir. E, bunun yanı sıra bilmediğimiz bir şeylere böyle ilgimiz artabilir. Nedir? Astrolojiye olabilir, uzay bilimlerine olabilir, geliştirmek istediğimiz konu neyse oralara olabilir. E, sürekli bir şekilde kendi kendimizi geliştireceğimiz, zekamızı konuşturacağımız, girdiğimiz her ortamda yıldız gibi parlayacağımız bir gün olacak ayın sekizi. Ayın dokuzuna geldiğimizde arkadaşlar Temkinli olmamız konusunda bizleri uyarıyor kart. Özellikle de baş ağrılarımıza e, ya da bu savaş verip böyle yorgun bir şekilde neyin için savaş verdiyseniz arkadaşlar buralarda düşmanca hareket eden insanlara karşı da ekstra dikkat etmeniz gerekiyor. İş hayatımızda bunu yaşıyorsak yine aynı şekilde çok dikkat etmemiz konusunda bizleri uyarıyor. E, temkinli ol. Evet, sen bir zafer kazandın kendince. Yaralı bereli de olsan, çok böyle yıpranmış da olsan, belki bazılarımız e, ilişkisini geride bıraktı, belki iş hayatını geride bıraktı, belki de çok büyük çetin e, savaşları geride bıraktık arkadaşlar. E, evet, biraz yaralıyız, biraz üzgünüz ama bazı şeyler geçecek. Kadersel bir döngüden geçiyoruz. Bunu bilerek hareket etmemiz gerekiyor arkadaşlarım. Ayın onuna geldiğimizde e, Koç, Aslan, Yay burcu bir kişiyle alakalı gündemler olacak ya da devlet dairesiyle alakalı beklediğimiz bir haber varsa buralarda o güzel haberi de alacağımızı söyler. Müjdeli haberlerin geleceğini söyler. Hızlı, telaşlı haberler gelecek arkadaşlarım. Ee, bunun yanı sıra dediğim gibi Koç, Aslan, Yay burcunun kartıdır. Böyle bir kişinin hayatımıza etkisi olabilir ya da bu kişiyle alakalı korktuğumuz, temkinli olduğumuz durumlarda söz konusu olabilir arkadaşlarım. Ayın on birine geldiğimiz zaman evet bu kişiyle biraz tartışabiliriz. Dikkatli olalım. Eşimiz olabilir, kardeşimiz olabilir, iş arkadaşımız olabilir. Ee, yine de dikkat etmekte yarar var. Bir konuda kendimizi o kişiye karşı kanıtlayacağız, ispatlayacağız arkadaşlar. Bu neyin mücadelesi ise evet biraz üzgünüz, belki kırgınlıklar var ama sonuç itibariyle bazı şeyleri de yoluna koyacağımızı söyleyebilirim. Evet, ne için mücadele ediyorsak bazılarımız aldığımız bir haber sonrası harekete geçip bir şeylerin mücadelesini de verebiliriz. Yine de temkinli olmamız konusunda bizi uyarıyor arkadaşlarım. Ayın on üçünde çok istediğimiz bir şeye sahip oluyoruz. Ayın on ikisinde çok istediğimiz bir şeye sahip olacağız arkadaşlar. Bu nedir? Ev olur, araba olur, toku olur. Yani çok istediğimiz bir tişört olur. Ee, çocuğumuz varsa çocuğumuzun okuluyla ilgilenme durumu olur. Sağlığıyla ilgilenme, işte kalacak yeriyle ilgilenme gibi durumlar söz konusu olabilir bazı arkadaşlarım için de. E, ayın on üçüne geldiğimizde e, umduğumuzu bulamadığımız bir durum var arkadaşlar. Çok emek verdik, çok hayal kurduk, çok emek vermenin yanı sıra e, çok da fedakarlıkta bulunduğumuz bir durum olabilir. Bir iş olabilir, yatırım yaptığımız bir iş olabilir, bir insan olabilir, bir ilişkidir. Çok fazla emek vermişizdir, karşılığını alamıyoruzdur. E, buralarda bir hayal kırıklığı yaşayabiliriz ama kart bize diyor ki emek vermeye devam et. Evet, yüzde yüzünü kesinlikle alamayacaksın belki ama yüzde ellisini, yüzde altmışını, belki yüzde seksenini alabilirsin diyor. Ama emek vermeye devam edersek. E, bunun yanı sıra e, hamile olup bebek e, haberi bekleyen, daha doğrusu haberi bekleyen demeyelim, e, bebek bekleyen arkadaşlarım için bu sürecin birazcık böyle sıkıntılı beklemeli geçtiğini de söyleyebiliriz arkadaşlarım.
Evet, ayın on dördüne geldiğimizde hayatımızla ilgili keskin bir karar vereceğiz arkadaşlar. Aşıklar kartı hayatımızı bir üst level'a taşımaktan bahseder. E, nedir bu? İşte bekarıdır, evleniyoruz. İşte işten dolayı şu an çalıştığımız bir iş vardır ama daha iyi bir işe geçeriz. E, ya da aileyle yaşıyoruz, artık tek başımıza bir eve çıkacağız. Yani hayatımızda böyle hayat standartlarımızı yükseltecek durumlar söz konusu olacak. İkili ilişkilerde belki sözlenme, işte adını koyma gibi durumlar söz konusu olabilir bazı arkadaşlarım için. İkizler Burcu kartıdır. İkizler Burcu ile alakalıdır. E, işle aşıklar kartıdır ama ikili ilişkilerden çok böyle işle alakalı daha e, ileriye götürecek durumların söz konusu olduğunu da söyler. Evet, e, ayın on beşine geldiğimizde arkadaşlarım bir eğitim söz konusu olacak. İşle alakalı olabilir. Bilmediğimiz bir şeyleri öğrenmek olabilir. Okul hayatına dönmüş olabiliriz. İşte sınavı kazanıp tekrardan okula gidecek olabilir. Bazı arkadaşlarım belki kurslara yazılacaklar. Bir şeyleri öğrenmeye çalışıyoruz ama ne yaparsak yapalım arkadaşlar. Çalışmıyorsak, ev hanımıysak yine bilmediğimiz bir şeyi öğreneceğiz. Hani belki yemek yapmayı bilmiyorduk, onu öğreneceğiz. Ya da yemek yapmayı biliyorduk da daha güzel, çeşitli yemek yapmayı öğreneceğiz. O tarz bir şeyler hayatımızda olacak arkadaşlarım. Ee, bunun yanı sıra hayatında ikili ilişkilerde de evet e, artık çıraklık dönemini atlatıp ustalık dönemine geçmen konusunda biraz da uyarıyor. Bilmediğin konuları araştır, öğren ve hayatında artık e, bir şeyleri yoluna koy diyor arkadaşlar. Evet, ayın on altısında bir yerden bir yere gitme, taşınma, belki deniz aşırı bir yerlere taşınma, atamalar gündemimiz olabilir. Belki bir okul kazandık, işte başka bir şehre gidiyoruz. Belki başka bir ülkeye gitme kararı alıyoruz. Hayatımızda bir şeyler değişiyor ya da bize zarar veren bir durumu tamamıyla arkaya, arkada bırakmak adına adım atacağız. E, artık bir şeylerden kaçıp kurtulmak isteyeceğiz arkadaşlarım. Böyle de bir durum olabilir. Belki bir ilişkiden çıkacağız. Belki bir ilişkiyi bitireceğiz. Belki bir eğitim aldığımız bir durum varsa, bir şeyleri öğreniyorsak onu tamamlayacağız. Bir tamamlanma, bir bitme, bir dönüşüm halinde olacağız arkadaşlar. Ayın on yedisinde artık bize hizmet etmeyen, bizi aşağı çeken, bizi mutsuz eden bir bekleme durumu, bizi e, gerçekten e, artık gerçekten sınayan bir durumu arkamızda bırakacağız. Evet, bu bir ilişki de olabilir, iş hayatı da olabilir. Aile bireylerinden biriyle tartışmamız varsa, küslüğümüz varsa bu da olabilir. O kişiyi hayatımızdan çıkarma, işte o kişiyle görüşmeme gibi durumlar söz konusu olabilir. Bir şeyleri arkamızı dönüyoruz arkadaşlar. Bir konuyu açmamak üzere tamamıyla kapatıyoruz. Bu beklediğimiz, gerçekleşmesini istediğimiz, işte beklentilerimizin altında gerçekleşen durum neyse bu konuyu artık ben buna daha fazla emek vermeyeceğim diyeceğiz ve bitireceğiz arkadaşlar.
Ayın on sekizine geldiğimizde gecikmiş bir haberin elimize ulaşacağını söyleyebiliriz arkadaşlarım. Ee, uzun süredir beklediğimiz, gerçekleşsin diye uğraştığımız durum neyse artık gerçekleşiyor. Bakın, eğer bir yardıma ihtiyacınız varsa o kupalardan biri de zaten biri tarafından size uzatılıyor. Kısacası hayatımızda bizim artık olmaz ki dediğimiz, bitti dediğimiz, aslında öyle sandığımız durumla alakalı bir şeylerin bitip kapanmadığını göreceğiz. Hayatımızda gerçekten emek verdiğimiz bir duruma üzüleceğiz ama sonuç itibariyle güzel sonuçlar da getirecek. Kesinlikle gecikmiş bir durum gerçekleşecek, olay gerçekleşecek. Belki beklediğimiz bir teklif gelmez ki dediğimiz ya da olmaz ki dediğimiz bir olayla ilgili gelişmeler de söz konusu olacak arkadaşlarım. Ayın on dokuzunda kararsızız. İki durum arasında kalacağız ve önümüzü göremeyeceğiz arkadaşlar. Böyle bir durumda ne yapıyoruz? Kendi iç huzurumuza dönüyoruz. Kendimize ait alanlara dönüyoruz ve huzuru arıyoruz arkadaşlar. Çünkü şu an zaten kararsızız. Karar alacak durumda da değiliz. Önümüzü de göremiyoruz. O yüzden bekleyelim, düşünelim ama sakin ve kendi iç huzurumuzu aradığımız bir dönemden geçiyorsak biraz daha kendimize odaklanmamız konusunda da bizleri uyarıyor arkadaşlar. Eğitim almayı düşündüğümüz bir durum varsa buralarda da kararsızlık yaşadığımız durumlar söz konusu olabilir. Ayın yirmisine geldiğimizde ayın yirmisinde bizi sinirlendiren durumlar söz konusu olabilir arkadaşlar. Bu geçmişle alakalı da olabilir. Evet, ya da şu anki durumdaki insanlar, olaylar, gündemler biraz bizi sinirlendirebilir. O yüzden geçmişe değil, olanlara değil, olacaklara ya da ana odaklanmak bizi daha mutlu eder. O yüzden bizi sinirlendiren durumlara karşı biraz daha temkinli, biraz daha dikkatli olmamızda yarar var. Ayın yirmisinde hiçbir şeye sinirlenmiyoruz, öfkelenmiyoruz arkadaşlarım. Ağzımızdan çıkan her kelimeyi tartarak söylüyoruz. Çünkü yıkıcı olabiliriz, kalp kırabiliriz. Ayın yirmi birine geldiğimizde bakın başta kendini atan kart geldi. Nedir bu arkadaşlarım? E, ikili ilişkilerde gayet mutluyuz. E, genelde arkadaşlıkları simgeler ama tek çatı altında bir mutluluktan da bahsedebiliriz. Hayatınızda biri varsa o kişiyle romantik güzel anlar, böyle sağlam bir ilişki söz konusu olabilir. E, kimse yoksa da arkadaşlarınızla geçireceğiniz güzel bir durum, e, olmasını istediğiniz, gerçekleşmesini istediğiniz güzel e, durumlar söz konusu olacak. Küslükler varsa barışlar olabilir. E, İşte geçmişten gelen bir küslüğünüz varsa buralarda barışlar da söz konusu olacak arkadaşlarım. Ayın yirmi ikisine geldiğimizde Boğa, Başak ve Oğlak Burcu bir kadının hayatımıza etkisi görünecek arkadaşlar. Bu bir kadın, siz erkekseniz de kadın, kadınsanız da kadın.
E, bu kadının şöyle bir özelliği var. Maddi konuda sıkıştığınız yerde size maddi manevi yanınızda olacak, destek verecek bir kadından bahsediyoruz ama e, çok da güvenmemek lazım. Biraz para, <laughs> para odaklı, mantık odaklı sizin gibi ama e, her an ne yapacağı da belli olmayabilir. Sağlamcıdır. Sağlamlık görmediği anda hemen arkasını dönüp gidebilecek, her an her şeyi yapabilecek bir e, cesarete de sahiptir. E, Evet, iş konusunda biraz çeviktir. Ne istediğini iyi bilir. Özellikle para konusunda çok iyi yönlendirme ve işleme durumu söz konusudur. Hiçbiri değilse evde evle ilgili durumlar gündemimiz olabilir arkadaşlar. Çünkü gayrimenkulden de bahsedebilir. Bazı arkadaşlar böyle bir kişinin etkisini görebilirler. Evet, toplu paraymış. Bakın para. <laughs> Bu kişinin size desteği söz konusu olabilir. Bir bankadan kredi çekme, miraslık bir konu, belki tazminatla alakalı durumlar da söz konusu olacak ayın yirmi üçünde. Ayın yirmi üçünde eğer paraya sıkıştığımız yerde bir durum varsa bu kadının böyle bir parayı bize sağlaması da söz konusu olabilir. Destek çıkması da söz konusu olabilir. Ya da hayatımızda böyle sağlamlık istediğimiz bir durum varsa oralarda sağlam adımlar atabiliriz. Evet, ayın yirmi dördünde bir ödeme söz konusu olabilir ya da karşımızdaki insanlar bize hediye alabilirler. İşte bir maaş ödemesinde iyileştirme söz konusu olabilir. Hayatımızda böyle sağlam küçük küçük adımlar atılacak arkadaşlar. Biz de bunu yaparken sağlam adımlardan çekinmeyeceğiz ya da bu kişi kimse bize küçük küçük de olsa böyle toplu bir paranın verileceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Belki de bir bankadan bir kredi çekme gibi durumlarda söz konusu olabilir bazı arkadaşlarım için. Evet, e, ayın yirmi beşine geldiğimizde bir konuda pişmanlık yaşıyoruz arkadaşlarım. Bakın üç tane kupamız dağılmış ama ikisi hala ayakta ama biz ne yapıyoruz? Şu an o iki kupayı göremiyoruz. Ve kart bize diyor ki hani evet, yaşadın yaşayacaklarını, belki pişman et, pişman olduğun kararlar, belki pişman olduğun yaşadığın durumlar var ama artık e, bardağın boş tarafına değil de dolu tarafına odaklanman gereken bir zaman zarfından geçiyorsun diyor arkadaşlarım. Evet, e, ayın yirmi altısında yalan, ihanet, aldatma, aldatılma gibi durumlar söz konusu olabilir. Özellikle bu kadınla alakalı e, bir durum varsa ve pişmanlık yaşadıysanız Boğa, Başak ve Oğlak Burcu, buralara ekstra dikkat edelim. Çünkü e, altında çıkması bir pişmanlık yaşamakla alakalı bir durum da söz konusu olabilir. E, bu kadınla alakalı bir e, durumlar var <laughs> arkadaşlar ama bizi kandırmaya çalışan aldatma, aldatılma gibi durumlar söz konusu olabilir. Bir de şöyle bir durum da var arkadaşlarım. Eğer mahkemelik olduğunuz bir durum varsa, bir tazminat, bir işte ödeme gibi durumunuz varsa bunu toplu olarak ödeme gibi durumlarda söz konusu olabilir arkadaşlarım. Evet, e, ayın yirmi yedisine geldiğimizde ayın yirmi yedisinde Mahkeme ile alakalı durumlar söz konusu olacak arkadaşlar. Ya da kendi kendimize böyle düşünüp taşınacağımız, muhakeme yapacağımız, karara bağlayacağımız durumlar söz konusu olabilir. Yeniden yaş- yaşama, adapte olma, yeniden kararlar alma gibi durumlarda söz konusu olabilir. Gerçek bir mahkeme ise de arkadaşlarım e, lehimize verilmiş bir karar gibi durmuyor. Çünkü şuralardaki durumlarla beraber e, yorumlarsak belki elimizden çıkacak toplu bir paradan da bahsedebiliriz. Ya da elimize geçecek olan bir parayla alakalı ekstra dikkatli olmamız konusunda bizleri uyarıyor. Evet, e, hava durumu hemen değişiyor ayın yirmi sekizinde arkadaşlar. Buralarda, bu arada şunu da söyleyeyim. Mahkemelik bir durum varken demeyelim de gerçek bir mahkeme değil de hayatımızda haksızlığa uğradığımız, bizi kandırmaya çalışan insanlarla alakalı bir muhakeme de yapabilir bazı arkadaşlarım. Ya da ilişki hayatımızdaki insanın insanla alakalı yanlış karar verdiğimizden dolayı da bir kararsızlık yaşadığımızdan dolayı da bir pişmanlık yaşayabiliriz. Keşke bu kişiyle birlikte olmasa mıydım acaba diyebiliriz. Çünkü bu pişmanlık neyse ikili ilişkilerle alakalı gibi görünüyor ya da alınan bir kararla alakalı da olabilir, iş hayatımızla alakalı. Evet, ayın yirmi sekizinde e, o kadar güzel işler yapacağız ki hava durumu düzeldi arkadaşlarım. Ortaklı işler yapan arkadaşlarım için herkes tarafından beğenilecek. E, ama yine de dikkatli olalım arkadaşlar. İşte ben çalışmıyorum, ev hanımıyım derseniz de yine söyleyeceğim. Yaptığınız bir yemek, belki bir temizlik çok beğenilebilir. Sizden sürekli bahsedilebilir. E, ama çalışıyorsak iş hayatımızda, eğitim hayatımızda e, alacağımız inisiyatifler, belki e, çalışma arkadaşlarımızla yapacağımız durumlar gayet güzel beğenilecek arkadaşlarım. Ayın yirmi dokuzunda böyle miraslık konuları olan arkadaşlarım için güzel gelişmeler söz konusu olacak. Buralarda çözümlenmeler de söz konusu olabilir. Bu arada burada miraslık bir konuyla alakalı da e, o toplu para da gelebilir. Onu da söyleyeyim. Çünkü şu kart gelince e, onu da oraya bağlayabiliriz. Bu arada e, aile içerisinde problemleri olan arkadaşlarım buralarda çözümlenmeler yaşayabilirler. Ya da ailenin böyle maddi olarak bize destek sağlayacağı, arkamızda olacağı bir dönemden de geçebiliriz arkadaşlarım. Ayın otuzuna geldiğimizde, ayın otuzunda arkadaşlar böyle beklediğimiz bütün güzel haberleri aynı anda alacağız ya da bir sürecin devam ettiğini de söyleyebilirim. Haberleşme yapıyorsak, yani konuşuyorsak birileriyle sürekli bir şekilde bunu yapacağımızı, haberleşeceğimizi, iletişim halinde olacağımızı söyleyebiliriz. Ee, bunun yanı sıra özellikle aile içerisinde böyle sürekli bir şeylerin iyi gitmesi için çabalıyorsak artık bir yerden sonra kendi hayatımıza odaklanacağımızı da söyleyebilirim. Artık bu hayat benim, bu hayatın kontrolü benim elimde ve bu şekilde hareket edeceğim diyebiliriz. Evet, Ekim ayına geldiğimiz zaman Ekim ayında adalet aradığımız, adalet şu hayatımın şurasında aha, aha adalet olsun dediğimiz, konuşamadım bu arada. <laughs> Merkür gerilemesinin etkisi arkadaşlarım. Dediğimiz durumlar söz konusu olabilir. Adaleti sorguladığımız, adalet hayatımda şurada adaletsizliğe uğradım dediğimiz yerde adaletin yerini bulacağını da söyleyebilirim Ekim'in birinde.
Evet, Ekim ikide biraz sosyalleşeceğiz. Arkadaşlarla bir arada olup böyle kafa dağıtacağız. Ee, belki partilere, belki bir doğum günü, belki bir nişan gibi durumlarda söz konusu olabilir. Bir kutlama yapacağız arkadaşlarım. Ee, ayın üçüne geldiğimizde ise böyle düşüneceğimiz, taşınacağımız, kendi alanlarımızda kalacağımız, planlar yapacağımız da bir durum olacak, bir gün olacak arkadaşlar. Ee, Kova, pardon, Koç, Aslan, Yay burcu bir kişiyle alakalı gündemler söz konusu olabilir. Bu kişi e, hayatımızdaki özel kişi de olabilir, aile içerisinden biri de olabilir arkadaşlar. Buralarda ya da arkadaş ortamımızdan biri de olabilir. Böyle bir kişiyle alakalı gündem de olabilir ya da böyle iletişim halinde olduğumuz bir kişi, bir durum, bir haber de gelebilir bu arada bazı arkadaşlarım için beklediğimiz güzel haberi alabiliriz. Evet, ayın beşine geldiğimizde kendi halimizden gayet memnunuz arkadaşlarım. Böyle kazanımlarımız var. Bu da bizi mutlu ediyor. Bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Artık bu kazanımlarımızı koruyup kollama zamanı diyeceğiz. Ve arabayla alakalı gündemler söz konusu olacak ayın altısında. Ayın altısında bir yerden bir yere gitme, seyahat etme, e, bunun yanı sıra işte kendi hayatınızın kontrolünü kendi elinize alma ya da Yengeç burcu bir insan varsa hayatınızda Yengeç burcu bir insana odaklanacağınız, belki de o kişiyle bir şeylere başlayacağınız, yeni bir başlangıç yapacağınız durumlarda söz konusu olabilir. E, araba varsa da arabanın işte bakımı, e, bir yerden bir yere gitme, kısa seyahatler gündeminiz olabilir. Belki araba e, alım satımı da söz konusu olabilir arkadaşlarım. Kendimizi haklı görüyoruz ve haklılığımızı da sonuna kadar da savunacağız arkadaşlar ayın yedisinde. E, ve gayet e, kendimizden emin olacağız. Ama karşı taraf arkadaşlar bile isteye politik davranıp size haklı olduğunuzu düşündürtebilir. O yüzden çok dikkatli olmakta yarar var. Evet, mücadele ediyoruz. Bir şey için mücadele ediyoruz. Belki bir alım satım yapacağız. Belki arabayla alakalı bir pazarlığa oturacağız. Belki hayatımızın gidişatında bir mücadeleye gerek duyacağız. Ee, ne için mücadele veriyorsak buralarda güzel gelişmeler söz konusu olacak arkadaşlarım. Çok çaba sarf ettiğimiz, çok emek verdiğimiz, mücadele ettiğimiz, e, belki insanlar, belki bir şeyi almak için bir e, ne derler ona? Pazarlık yaptığımız bir durum varsa buralarda güzel gelişmeler söz konusu olacak ya da bu kişiyle alakalı iş hayatımızda bir şeyler için mücadele ediyorsak buralarda güzel gelişmeler de söz konusu olacak arkadaşlarım. Peki sevgili Kova burcu arkadaşlarıma melek kartlarımın mesajı nedir bir bakalım. Evet, ışığını yarat, ışığı yarat.
Düşüncelerinle, duygularınla, ışığınla, ışığın dünyasını yarat. Sonra o dünyada yaşaman an meselesi. Kısacası arkadaşlarım zaten girdiğiniz her ortamda yıldız gibi parlıyorsunuz. Aldığınız mantıklı kararlarla yola devam ederseniz bence istediğiniz her şey gerçekleşebilir. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İnşallah dediğiniz, keşke dediğiniz ne varsa sizlerin olsun. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın.